Karıcığım! Aa, bu benim karım değil! Götürün! Bana bak! Sana son defa soruyorum! Yarışları kimden alıyordun? Kim veriyordu? Kendi kendime! Kendi kendine ha! Ulan yarışları ayarlayan benim! Ben bilmediğim halde sen nereden bileceksin? Benim özelliğim bu! Senin özelliğin bu ha! Ben şimdi gösteririm sana özelliği! Konuşturun! Ah. İnanmadık herife İnanmayan sensin Ah ulan ah. Adamı dinlesek şimdi milyoner olmuştu. Senin kafana sıçayım kafana Haklısın <gülüyor> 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 <laughs> ya iki tane daha vursaydım be! <laughs> ne biçim adamsın be? Allah cezanı versin. Adam dayak yemekten hoşlanıyor, sopayı dişe günüyor. Ya. Öyle mi? Evet. Öyleyse bir de güzellikle deneyelim bakalım. Gel benimle. Aa, oh, gitti Niyazi, gitti. Ben bir gün kaçacağını biliyordum zaten. Çok zalim davransın. Dövün kız! <laughs> Merak etme. İlkinin dönüp dolaşıp geleceği yer Türkçü dükkan. Ceberesi. Bir gelse, ben ona gösteririm. Ha şöyle adam gibi sorun cevap vereyim. Nedir senin benden istediğin? Yarışlar mı? Evet, yarışlar. Söylesene. Madem senin istediğin yarışlar verdim gitti. Güzel. Öyleyse hemen çalışmaya başla bakalım. Tahminlerini yaz. Hemen mi? Hemen dedik ya. Hemen dedik ya. Hadi artık bitir şunu, neredeyse yarışlar başlayacak! Hay Allah! Al, altı yarışta tamam. Şişman, hepsi tutacak. Alo, veriyorum yaz. Birinci ayak iki, ikinci ayak beş, üçüncü ayak sekiz. Dördüncü ayak dört. Beşinci ayak altı. Son ayak bir. Tamam mı? Evet, seni dinliyorum. Altısı da tutmadı. Bir teki bile gelmedi. Hiç biri gelmedi, hiç biri! Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Bana bak... Adam gibi yarınki yarışları düşün! Eğer bilemezsen, Veli Efendi de seni koştururum! Altılı koşu da mı? <gülüyor> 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 Ulan dua et sana ihtiyacım var! Hadi! Hadi durma, çalışmaya başla, durma! İlham gelmiyor. Bir eksiğim var. Ha, buldum. Minibüs. Evet. Bana minibüs lazım. Ben tahminlerimi hep minibüste yapardım. Bana minibüs getirin. Minibüs mü? Evet, minibüs lazım. Eğer minibüs getirmezseniz bir şey yapamam. Başlarım şimdi senin minibüsünden. Ah. Bana bakını. Şuna minibüs taklidi yapını. Hadi, iskemleleri ortaya koyun. Ortaya koyun. Sen şoför ol. Münübüsün şoförü. Çünkü münübüs gibisin Sen olmaz dersen ben de olmaz derim Hadi sene be Yan otur. Az benzin yakarsın. <laughs> Sen de muavin ol. Arkadaşlar, muavin bağırdığı zaman itişe kakışa minibüse bineceğiz. Yavaş girmek yok. Muavin, hadi bağır bakalım. Hadi top kapı. Top kapı top kapı, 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 top kapı. Hadi arkadaşlar dalın. Top kapı. Ah. Hey, hey. arkadaş, ne baş be? Gitme ya. Hey dur. Allah. Allah. Dur, ne baksana be. Ne şu desin? Ah. <gülüyor> Ne işin var senin minibüsün dışında? Ezilirsin, gir içeri. Aa. Buradan olmaz, kapıdan. Dolaş da gel bakayım. Şoför, arabayı çalıştır. Nasıl yani? Bilmiyor musun? Öğret bakayım. Ha, işte böyle. <laughs> Şuna bir tokat patlatın. Du ben vurayım. bir daha terbiyesizlik yapma. Ulan kel motoru çalıştır. <laughs> Gider gibi sallanın. Hay Allah müziği unuttuk. Şoför! Teybe kaset koy. Minibüs müziği olsun. Ben de diyordum, niye ilham gelmiyor?